Dostlar, her çarşamba Şen Baba'da Elmalı'nın meşhur düğün yemeği var. Şöyle göstereyim bak, gel. Abi şöyle göstereyim. Nedir bu? Oğlak etinden salçalı sulu et yemeğimiz. Tereyağlı ve et sulu bulgur pilavı. Gaziler helvası ve sulu salata. Dostlar, ya bu salçalının suyuna banacağız. Normalde çok fazla gluten tüketmiyorum. Of, kokuya bak ya, mis gibi vallahi. Bir çarşamba mutlaka buraya uğrayın.